Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on altı model Toyota Yaris. Aracımıza yedi inç, e, Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyondan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi hatlar itibariyle birebir uyumlu çerçevemizi kullandık. Aracın orijinal soket yapısını bozmadan soketi soketine işlemi gerçekleştirmek için konnektörlerimizi kullandık. Aracın direksiyon kontrollerini sorunsuz çalıştırdık. beş fonksiyon tamamı çalışıyor. Bir de geri görüş kamerası entegre ettik. Geri vites atılınca otomatik ekrana geliyor. Cihazımızdan bahsetmek gerekirse cihazımız, e, Android on işletim sürümü var. iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafıza, dört çekirdekte işlemciye sahip. bin yirmi dörde altı yüz kapasitif ekrana sahip. Android olduğu için cihazdan telefonlarımıza internet paylaştırarak YouTube ve benzeri uygulamaların tamamına erişim sağlayabiliyoruz. Şu anda YouTube üzerinde açacağımız videoları görebiliyoruz. Araçtaki müzik kalitesi de daha keyifli hale geldi. Cihazın ses çıkışı entegresi ve ses işleme yeteneği daha iyi.
Take, spin, watch and hear it. Work, paint and perfect it. Explore it. Grab, drive, blast and jump it. Lock, own and protect it. Explore it.
Bu şekilde YouTube ve benzeri uygulamalardan internet erişimi sağlayarak videolarımızı izleyebiliyoruz. Cihazda, e, sadece YouTube ve benzeri uygulamalardan video ve müziklerini dinlemiyoruz. Radyo var. Radyo üzerinden kayıtlarımıza erişim sağlayıp oradan radyolarımızı kullanabiliyoruz. Dinlediğimiz istasyonları. Navigasyon var, dahili navigasyon. Da-, navigasyon iki şekildedir. Bir, G P S üzerinden navigasyon. İki, internet paylaştırdığımız zaman Google Maps benzeri uygulamalara erişim sağlayabiliyoruz. Google Maps gibi. Burada Play Store, Play Store üzerinden de istediğimiz navigasyon uygulamasını kurabiliriz. Cihaz orijinal U S B çalıştırdık aracın. Orijinal U S B kısmına U S B'liği taktıktan sonra şu anda otomatik okumaya başlıyor.
Behind, don't put you left behind.